Mesela bir pilotsun, yarışçı, makinist ister miydin? Denizdesin mesela, ayda, ağaçta ister miydin? Ayıcık Bombo seninle, biraz hayal gücüyle ne kalır geriye? Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu. Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu.
Miço'nun doğum günü.
Ayıcık Bombo, orada mısın? Ayıcık Bombo? Aa, geç oldu. Bombo'nun yatması gerekiyor. Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo, neredesin? Aa, işte buradasın Bombo. Şimdi neden o şapkayla gözlüğü taktın? Oyunun sırası değil Ayıcık Bombo, çok geç oldu. Bir an önce dişlerini fırçalayıp yatman gerekiyor. Ah, peki. Sadece bir tahminde bulunacağım. Ve bilirsem doğruca yatağa gideceksin. Anlaştık mı? Sen şey taklidi yapıyorsun sanki. Buldum. Penguen taklidi yapıyorsun. Frozo gibi. Bilemedim mi? Bombo. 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 Ne güzel bir hava, pırıl pırıl. Aa, bir dakika. Bu ses de ne böyle? <laughs> Bombo. Aa, biraz önce kollarını açıp koşarken uçak taklidi yapıyormuşsun. Şöyle hareketler yapma lütfen. Aa, lütfen. Biraz düzgün kullan Ayıcık Bombo, lütfen dedim. Bu arada sen nereye uçuyorsun? Mektup mu taşıyorsun? Hem de uçakla. Merhaba Miço. Hoşça kal Miço.
Bir tanesini teslim ettim bile. Şimdi nereye? Aa, önüne kocaman bir dağ çıktı ayıcık. Sola mı sapacaksın? Yoksa sağa mı? Bak ikisinden birini seç yoksa... Oo! <laughs> Dağın üstünden uçtun. Ne kadar zekisin. Yo hayır. Frozo paketi tutabilecek mi? İşte oldu. Her şeyi düşünmüşsün Bombo. Ee, Bombo, Miço'ya da bir şey teslim edecek misin? Seni bekliyor gibi. Aa, anladım. Bugün Miço'nun doğum günü ve şimdi ona hediyesini vereceksin. Ama önce başka yerlere uğrayacaksın. Ayıcık Bombo, esniyorsun. Yoruldun mu? Böyle devam edemezsin. Evine gidip biraz uyu. Dinlenmeye ihtiyacın var. Evet. Şimdi de Miço'nun hediyesini mi vereceksin? Çok yoruldun. Hiç inkar etme. Miço'nun hediyesini de verdikten sonra gidip yat, tamam mı? Bombo. Bombo, uyudun mu? Miço'nun hediyesini verecektin. Olamaz. Bombo. Uyan. Lütfen uyan, hadi Bombo. Şimdi onu nasıl uyandıracağız? Çabuk ol. Miço hediyesini bekliyor.
Ah, aferin sana Bombo. Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Ayıcık, hadi artık dişlerini fırçala ve yat. Hoşça kal ayıcık Bombo. Hoşça kalın çocuklar.
Ayıcık Bombo'yu çok seveceksin, çok seveceksin onu, Ayıcık Bombo'yu.